Merhaba arkadaşlar. Tur organizasyon otomasyonu yapıyorduk. Modüllerimizin ikisini tamamladık. Üçüncüsünde çalışıyorduk. Şeyse bu videoyla otomasyonu tamamlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi rezervasyon işlemlerinde kalmıştık. Kodları rezervasyon işlemlerinin bu şekildeydi. Biz ek rezervasyon oluşturmayı ve listelemeyi oluşturmuştuk. Şimdi rezervasyon güncelleme ve rezervasyon silme işlemimiz var. Bunları da oluşturduk mu projemiz bitmiş oluyor arkadaşlar. Hemen rezervasyon güncelleme için hemen şuradaki turlar C'deki güncelleme kodlarını kopyalayalım. Hemen şöyle baştan sona kopyaladım arkadaşlar. Copy. Rezervasyon C'ye geldim. Güncellemenin içerisine yapıştırdım. Burada tur gördüğümüz yerleri hemen rezervasyon şeklinde değiştirelim. Turlar gördüğümüz yeri hemen yukarıda dosya ismini kopyalayayım arkadaşlar. Burası önemli. Şunu rezervasyon diye değiştirdim. Burada şuradaki bilgi zaten yukarıda var. Hemen onu kopyala alacağım arkadaşlar. Şu yeterli bize. Kopyaladım. Şuraya geldim. Yapıştırdım. While'in içerisindeki şu da bizim için var arkadaşlar. Şuradaki while'in içerisindeki şunu kopyalayalım. Yani güncellerin içerisindekileri, pardon listelerin içerisindekileri kopyalıyorum. Güncellerin içerisindeki şuradaki while'in içerisine yapıştırıyorum. Tamam. Buralar tamam. Herhangi bir tur kaydı değil. Rezervasyon kaydı diyelim. Tabi şuradaki T'leri hep R yapacağız. Turları da rez yapacağız. Gerekli rez 1, rez 2 tamam. Herhangi bir rezervasyon kaydı yoksa böyle bir hata verecek. Varsa güncellemek istediğimiz tur değil, rezervasyon numarasını soracak. Numara zaten yukarıda değişken oluşturmuştuk. Bu numarayı alacağız arkadaşlar. Gerekli kıyaslamalarımızı yapacağız ama şuradaki T1'ler R1, turlar rez olacak. Tamam. Numara aynen duracak. T1 değil R1 olacak. Tamam. Durum 1, 1 ekle çıkacağız. Tamam. Buralar tamam. Şuradaki şeye bir bakayım arkadaşlar. Rez, R1. Tamam. Şimdi adım adım gidiyoruz. Numara ID değil. Tamam. Aynen dursun. Güncellemek istediğiniz verileri giriniz. Tamam. Şurada güncellemek istediğimiz verileri şöyle yapalım arkadaşlar. Biz rezervasyon oluştururken birkaç bilgi almıştık ama ben sadece burada fazla hepsini de baştan sona almak istemiyorum. Baştan sona alacaksa zaten o kişi siler kaydı. Tekrar baştan oluşturur. Ben o yüzden şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şurayı boşaltayım.
Neyi soralım? Şurada yukarı bir ekleme vardı ama oraya da gidebiliriz. Biz sadece şey soralım. Kişi sayısını soralım. Gitmek istediği yeri de değiştirebiliriz ama o biraz kodu uzatacak. Ben sadece kişi sayısını güncellemek istiyorum ama siz diğer verileri de eklemek isterseniz ekleyin arkadaşlar. Printf. Burada bir bakayım arkadaşlar. Oluştura geliyorum. Burada eklerken neler eklemişiz? Tur nosunu, kişi sayısını, tarihini şey yapmışız. Tur numarasını da değiştirebiliriz ama şu kodları kopyalamak gerekiyor. Kişi sayısı aynen dursa olur mu? O zaman kişi sayısını değiştirmek istersek arkadaşlar şu kodları kopyalayacağım ama biraz zaman alacak ama sabredelim. Tam olsun, eksiğimiz olmasın. Şu kodları kopyalıyorum ben. Tur listesi diye bir blok içerisine aldığımız kodları kopyalayacağım. Burada şöyle bir şey yapalım. Turları listeleyebiliriz. Şöyle geleyim ben arkadaşlar. Güncellemek istediğiniz verileri giriniz dedik. Şuraya gelelim. Şuraya. Gene şöyle yorum satırlarının arasına gibi ekleyelim. Yapıştırayım. Şunu biraz ileri taşıyacağım. Tab tab tab. Şimdi arkadaşlar burada turları listelesin. Herhangi bir tur kaydı yoksa böyle bir mesaj verecek. Ancak varsa else'ye girecek. Ve biz burada tur bilgisini alalım en başta. Printf tur numarasını giriniz diyelim. Hemen scanf'le alalım. Burada tur numarasını alacağız ama yukarıda zaten sormuştuk. Oradan da alabilirdik. Bir yukarıya tekrar çıkayım arkadaşlar. Tamam. Şurayı kopyalamıştık. Else deyince buraya giriyor. Tur no'yu alıyor. Kişi sayısını alıyor. Tarihi alıyor. Else'nin içerisine alalım artık. Belli oldu arkadaşlar. Fazlalıkları sileceğiz. Geldim buraya. Şu bloklar arasına yapıştırmıştık arkadaşlar. Şurada else dedik. Else'nin içerisine yapıştıracağım. Sildim içindekini, yapıştırdım. Biraz ileri taşımak için şunu kopyaladım. İki tane tab yaptım. Hatta 3 olsun. Tamam. Turno'yu soralım.
Turno'yu aldık. Kişi sayısını tekrar değiştirmek isterse alalım. Tarihi tekrar alalım. Aşağı yukarı hepsini almış olduk arkadaşlar. Sadece numara üretmedik. Eski numara üzerine kaydetmiş olacak. Yani rezervasyon numarası değişmedi. Ancak tur ID'si, kişi sayısı ve değiştirme tarihini, güncelleme tarihini bu şekilde tekrar şuna da güncelleme tarihi diyeyim anlaşılsın. Güncelleme tarihi diyelim. Tamam arkadaşlar. Yani bir tanesini eklemeyi düşünüyordum ama artık hepsini ekledik. Eksik kalmasın. Şimdi burada rezervasyon dat dosyası gerekli kaydı yapacak. Ancak biz burada güncelleme yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden şuradaki kodları böyle yapmayacağız. Nasıl yapacağız? Onu şöyle yapalım. Rezervasyon bilgisini güncellediğimiz zaman bir silme, ekleme işlemi oluşturuyor. Biz şu an ne yapıyoruz? Güncelleme yapıyoruz. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şurada kopmayalım. Şunu sileyim. Şimdi güncellemeyi şöyle yapacağız arkadaşlar. Güncellemeyi, şurada güncellemeyi nasıl yaptık? Turlar C'de S demişiz. Pointer'la dallanmışız ilgili yerlere. Arkadaşlar ben şimdi burada tur güncellemeye bakarken bir tane eksik bir şey var. Onu gördüm, fark ettim. Bunu düzelteceğim ama şu rezervasyon kısmında güncellemeyi yapalım. Ondan sonra oraları düzelteceğim ben arkadaşlar. Şimdi bir hatalı kısım var. Yeni fark ettim o kısmı. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Biz burada tur kaydını güncelliyoruz. Tamam. Ancak şöyle bir şey var. Blok blok kayıt yaptığımız için ilgili bloğa da gitmemiz gerekiyor. Bize bir sayaç lazım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şurada integer numara sayaç sıfırdan başlattım. Sayacımız hangi tur numarasını güncelleyeceksek oraya kadar gidecek. Nerede çıkıyor? Şurada bir ekte çıkmış mesela. Sayacı burada kullanabiliriz. Şurada file'ın içerisinde şurada Sayaç artı artı yapalım. Sayaç artı artı yapalım. Tamam. Bize bir sayaç lazım arkadaşlar ama ben şeyde atlamışız o kısımları. Tur ve müşteride güncelleme kısımlarında o kısımları düzelteceğim. Oraya geleceğiz. Şimdi sayaç sıfırdan başladı. İlgili bloğa kadar geldi. Biz şimdi şurada bilgileri tekrar aldık. Tekrar oluşturduk. Tamam. Şimdi kayıt yapacağız ama arkadaşlar kayıt kodları da şu. Bunu da alayım buraya taşıyayım. Ancak ilgili koordinata dallanmamız lazım. Onun için şunu kopyalayayım, yapıştırayım. Şurada fseek diye bir fonksiyonumuz vardı. Bu ilgili yere dallandırıyordu bizi. Ancak içeriği değişiyor tabi. Pointer'ın gösterdiği yere geç. Sayaç çarpı size of res diyeceğiz. Sıfırdan başla. Daha sonra ilgili koordinata git ve kaydını yap. Zaten bizim pointer'ımız neydi arkadaşlar? Şurada pointer'a bir bakalım. Yazma okuma formatında olması gerekiyor. Tamam. Okuma yazma formatında. Şimdi turu güncelledik arkadaşlar. Fclose'la pointer'ı kapatalım. Ancak pardon, turu güncelledik diyorum. Rezervasyonu güncelledik. Yani düzelteyim. Tur ve müşteri kaydında da şu fseek'i ekleyecektik arkadaşlar. O kısmı atlamışız. Oraya geleceğiz en son. Şimdi şöyle yapalım. Burası bitti. Eğer bir şey yoksa rezervasyon kaydını güncellersek bize şu mesajı verecek. Rezervasyon kaydı güncellendi. Rezervasyon güncelleme tamamlandı diyelim. Tamam. Şimdi bir görelim arkadaşlar. Bir güncelleme kısmı biraz şuradaki dallanma olayı bizi şey yaptı. Atlamışız ama son blokta, yani son modülde Ayşe'nin yaptığı kısımda bu kısmı fark ettik. Ahmet'le Mehmet'e de söyleyeceğiz. Onlar da düzeltecek. Şimdi bir çalıştıralım, bir görelim arkadaşlar. Şimdi 3'e basıyorum, rezervasyon işlemleri. Kaç tane rezervasyonumuz var? 2'ye basarak listeleyelim. 2 tane rezervasyonumuz var. 1 numaralı, 2 numaralı. Kim gidecek bunlara? TC'si 1020 olan ve 123 olan Saliha ve Mustafa. Biri Çanakkale'ye gidecek, biri İstanbul'a gidecek. Tarihler, rezervasyon tarihleri bunlar, ücretler bunlar. Biz yukarıdaki TC'si 1020 olan kişi rezervasyonunu güncelleyecek. Ne yapacak? Güncelleyecek ama ne yapacak? O kişi de diğer şeye gitmek isteyebilir. Yani Çanakkale'yi İstanbul olarak değiştirebilir ya da başka bir şey varsa oraya gidebilir ya da kişi sayısını değiştirebilir. Yani iki kişiyken 1200 lira ödüyordu. Tekrar bir kişiye düşebilir. Sadece kendisi gitmek isteyebilir. Biz önce ne yapalım? İki kişiydi ya bunun, bu bir kişiymiş zaten. Biz bunu burada ücrette de bir sorun var sanırsam. Bir orayı bir düzelteceğiz. Şimdi bir numaralı kaydı düzeltelim.
10-20 TC'si olan kişi. Tamam. Salih nereye katılıyordu? Herhalde Çanakkale'ye katılıyordu. İstanbul'a katılsın. Yani 4 numaralı tura katılsın. Tamam. Kişi sayısı Saliha'nın bir kişi olsun. Şimdi ben 4 numaralı İstanbul'u seçtim. Hatta 3 kişi olsun arkadaşlar. 1200'den 3600 lira hesap çıkması lazım. Bir görmüş olalım. Enter'ladım. Tarih, rezervasyon tarihi bugün. 2022. Enter'ladım. 3 numaralı rezervasyon kaydı yapıldı. Bir bakalım. Biz biri mi seçtik acaba arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar ben güncellemeye değil eklemeye girmişim. O zaman ne oldu? Saliha hem Çanakkale'ye gidiyor hem İstanbul'a gidiyor. Ben biri seçmişim. Şimdi 3'ü seçelim. Ve Saliha'nın şu 3 kişiyi 3600 lira 3 kişi bir kişiye düşürelim. Şimdi 3'e basıyorum güncellemek için. Güncellemek istediğiniz rezervasyon numarası 3 numaralı. Az önce Saliha'yı biz eklemişiz arkadaşlar. 3 numaralı rezervasyonu güncellemek istiyorum. Güncellemek istediğiniz verileri giriniz. Tamam. Tur listesinden Saliha İstanbul'a gidiyordu. Gene İstanbul'a gitsin. 4 numaralıyı seçelim. Kişi sayısı burada 3 kişiydi. 1 kişiye düşürelim. Ya da 4 kişi yapalım arkadaşlar. 4 kişi olsun. Güncelleme tarihi gene aynı tarih 2022. Tamam dedim. Rezervasyon güncelleme tamam dedim. 2'ye basarak listeleyelim. Şurada bir numarayı yazmadı. Bir kayma durumu olmuş herhalde. Aslında güncelleme yaptı ama verileri tam kaydedemedik. Biz burada hatalı bir durumumuz var arkadaşlar. Orayı bulup düzelteceğiz beraber. Yani ilgili kişinin üzerine kaydı yapmış ama sadece şuradaki numaralar doğru değil. Onları bulalım ve düzeltelim. Şimdi kapatayım. Şimdi rezervasyon güncelle. Şimdi biz rezervasyon bilgilerini şuradan aldık. Tur listeledi. Acaba pointer'ı mı dallandırdık? T pointer gitti. Durum 1. Sayacı artırdık mı peki? Sayacı burada artırmıştık zaten. Tamam. Durum. Turno'yu aldık. Kişi sayısını da aldık. Güncelleme tarihini de aldık. Toplam ücret. Şimdi burada şöyle bir şey mi var acaba? Bize ikinci bir değişken lazım olacak herhalde arkadaşlar. Şurada R1 okuduğumuz kişiydi.
Aslında aynı kişi üzerindeyiz şu anda. Toplam ücret, R1 kişi sayısı, toplam fiyat, T1'in fiyatı. T1'i yukarıda okumuştuk. Tamam. Pointer sayaç res. Sıfırdan başla dedik. Fwrite dedik. Arkadaşlar hatamız şu. T1 değil, ne olacaktı? R1 olacaktı. Size of tour değil, res olacaktı. Hatamız buymuş arkadaşlar. Şu an tabi hatalı bir kayıt yaptığımız için şey olmayacak. O yüzden rezervasyon kayıtlarını sileceğim. Sadece rezervasyon kayıtlarını sileceğim. Gelelim kaynak dosyamıza. Şurada rezervasyon. Rezervasyonlar text dosyası var. Bu zaten binary arkadaşlar. Açsak da biz bunu anlamayız. Binary format olduğu için. Bunu siliyorum. Hatta rezervasyon numarasını da silelim. Tamam. Baştan bir alsın. O şekilde bir kayıt yapalım. Şimdi tekrar çalıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi 1'e basıyorum. Kayıtlı tur 2 tane. Çanakkale ve İstanbul. Burası tamam arkadaşlar. Çanakkale'nin ücreti 1500, İstanbul'un ücreti 1200. Şimdi buradan çıktım. Müşterilere bakalım. İki tane de müşteri varmış. Bu müşteriler nereye gitmek istiyor? Şimdi rezervasyon kaydına geçeceğiz. 3'e basıyorum rezervasyon işlemi için. Rezervasyon oluştur. 1'e bastım, rezervasyon. Kim oluşturacak? Salih için mi, Mustafa için mi? Salih için 10-20. Nereye gidecek? Çanakkale'ye. 3 numaralı yere gidecek. Kişi sayısı Salih'e 2 kişi gitsin. Normalde burada 1500 liraydı. Burada fiyat durumunu görmek için yapıyorum. Tarih bugünkü tarih. Tamam. Bir numaralı rezervasyon tamam. Bir listeleyelim. Salih burada Salih Çanakkale 1500'dü. Burada bir hesapta bir hata yapıyor arkadaşlar. Acaba neden? 2'ye basalım. Tur ID'si 3 olan yere bir bakalım. Tur işlemlerine gelelim. Listeleyelim. 1500 lira fiyatı. Normalde 2 kişi olunca 3000 lira çıkması gerekiyordu. Burada bir fiyatta hata var arkadaşlar. Onu bulacağız beraber. Şimdi diğerini de yapalım isterseniz. Buradan çıkayım. Tur işlemleri, müşteri işlemleri, <clears throat> rezervasyon işlemleri. Şimdi rezervasyon 2 ile listeleyelim. Bir kişi rezervasyon yapmış. Bir kişi daha yapsın rezervasyon. 2'ye basıyorum. Pardon, 1'e basıyorum. Mustafa da bir rezervasyon yapsın. 123. Nereye gidecek? 4 numaralı tura katılacak. Kişi sayısı 3 kişi olsun. Tamam. Tarih bugünkü tarih.
Tamam, bu da kayıt tamam, listeliyorum. Şimdi bu da 1200, bu doğru ama şu hesap tutmadı arkadaşlar. Tur ID 3 numaralı ID'nin fiyatı 1500 liraydı. 2 kişi katılırsa 3000 lira olması gerekiyordu. Acaba orada niye hata yaptı? Ona bakmamız gerekiyor. İsterseniz bir önce orayı bulalım arkadaşlar. Şimdi ben tur kaydına bir gelelim. Pardon, rezervasyon kaydına. Rezervasyon oluştur. Şimdi burada bir hata var arkadaşlar. Numara. Şimdi bana müşteri listelediği zaman sonuncuya gidiyor. Burada hatamız şu arkadaşlar. Müşteriyi listeliyoruz. Tamam. Bir de turları listeliyoruz. Ve turnoyu soruyoruz burada. Şimdi burada tur sonuncuda durduğu için arkadaşlar orada bitiyor. Biz şurada turnoyu sorduğumuz zaman o tur numarasının ücretini almamız lazım. O yüzden şurada kullanıcıdan tur sayısı, tarih falan aldık. Kişi sayısı. Tamam. Ancak şurada şöyle bir şey yapacağız. Kaydetmeden önce, hatta şu hesabı yapmadan önce şurada şu while'ı tekrar kopyalayayım arkadaşlar. İsterseniz bir tane daha şöyle bir yorum satırı yapalım. Şu while'ı tekrar kopyalayacağım. Tur pointer'ı. Tur pointer peki close etmiş miyiz? En altta etmişizdir. Şurada close etmişiz. Tamam. Şuradayız arkadaşlar. Şimdi burada şu while'ı tekrar çağıracağım. Copy. Şuraya alayım. Ancak pointer'ı rewind diyerek başa alıyorduk. T pointer. Tamam. Şurada yazdırmayacağız. Sadece bize ne lazım? If diyeceğiz. Kullanıcıdan bir tur numarası aldım ya arkadaşlar şurada. Tur pardon, R1'in tur ID'si eşit eşit olursa T1'in ID'sine. O zaman burada bir ekleyerek çık diyoruz. Tamam. Şimdi o 1002 yani 1500 lira bu yüzden gelmiyormuş arkadaşlar. Son kişiye gidiyormuş. Biz burada bir ekleyerek o tur kaydını durdurmuş olacağız. Daha sonra hesaplamayı burada yapacağız. Daha sonra görmüş olacağız. Şimdi biz rezervasyonu tekrar sileyim arkadaşlar. Şuradaki rezervasyon numarasını ve rezervasyon kaydını sileyim. Tekrar bir daha yapalım. Şimdi bir daha çalıştırıyorum.
Şimdi 3'e basıyorum. Önce 2 ile bir listeleyelim. Herhangi bir rezervasyon kaydı yok dedi. O zaman bir tane kayıt yapalım. 1 diyorum. 10-20 TC'li kişi rezervasyon kaydı yapacak. Nereye gidecek? Çanakkale'ye, 3 numaralı yer. Gene gördüğünüz gibi 1500. Ben 2 kişi kaydedeceğim. 3000 lirayı görürsek sorun yok demektir arkadaşlar. Kişi sayısı 2 kişi. Tamam. Tarih, bugünkü tarih. 1 numaralı rezervasyon kaydı tamam. 2'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi 3000 lirayı yakaladık. Yani durum orada dediğim gibi düzeltmiş olduk. Hemen bir tane daha yapalım. 123 TC'li Mustafa da İstanbul'a gitsin. 4 numaralı yere gitsin. Kişi sayısı Mustafa'da 3 kişi gitsin. Tamam. Tarih, bugünkü tarih. Tamam, bir listeleyelim. Gördüğünüz gibi Mustafa'nın da toplam ücreti 3600 lira. 1200 liradan 3 kişi. Saliha'da 1500 liradan 2 kişi. Kişi sayısı burada yazıyor zaten. Buraya kadar tamam arkadaşlar. Biz esas neyi yapıyorduk? Rezervasyon güncellemeyi yapıyorduk. Şimdi 3'e basalım. Kimi güncelleyeceğiz? Saliha şöyle bir şey yapsın arkadaşlar. Saliha 2 kişi gidiyor diye arkadaşlar. Saliha da 3 kişi gitsin. Öyle bir güncelleme yapalım. Güncellemek için 3'e bastım. Güncellemek istediğiniz rezervasyon numarası 1 numaralı rezervasyon. Nereye gidecek bu kişi? Yeni gideceği yer. Gene Çanakkale'ye gitsin. 3 numaraya gitsin. Kişi sayısı Saliha'nın 2 kişiydi. Bunu da 3 kişi yapıyoruz. Tamam. Güncelleme tarihi, bugünkü tarihi 06.04.2022. Tamam. Rezervasyon güncellendi dedi. 2 ile listeleyelim. Bir bakalım arkadaşlar. Saliha'yı da 3 kişi yaptık. Kişi sayısını 3 kişi yaptık. Saliha'yı güncellemiş ama fiyatı gene 3600. Son fiyattan güncellemiş. Aynı hata burada da var arkadaşlar. 4500 lira olacaktı. Şimdi sıfırla programı kapatıyorum. Şimdi biz şurada bir ekleme yaptık ya arkadaşlar. Revent'la durdurmuştuk. Bu kısmı, şu kısmı güncellemenin içerisinde de yapacağız. Rezervasyon listele, rezervasyon güncelle. Tamam. Şimdi şurada kişi sayısı, güncelleme tarihi falan aldık ya arkadaşlar. Şurada şöyle bir şey yapacağız. Tekrar bir şöyle yorum satırları arasına alayım. Kopya hafızada yapıştırdım. Tamam. Şimdi biz şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Burada. Revent dedik. T pointer var mı burada? Tur pointer. Pointer'ları bir bulalım. Ya da baştan oluşturuvereyim şurada isterseniz. File'dan T pointer eşittir fopen turlar.dat dosyasını git r artı binary okuma formatında aç. Tamam. Revent'a gerek yok. Baştan açıyor zaten. Turlar. Turlar datı gidecek, okuyacak. Tur ID'si kullanıcıdan aldığımız şu ID'ye eşitse bir ekleyip çıkacak. Tamam. Şimdi biz burada hemen altında kişi sayısı, şu ücret hesaplama var ya arkadaşlar. Bunu bunun altına alıyoruz. Buradan çıkarıyoruz. Kişi sayısı, tur fiyat tamam. Kişi sayısı tamam. Şimdi tamam arkadaşlar, doğru olması gerekiyor. Yani burada da bu işlemi yaptık. Şimdi neye geleceğiz? Şimdi süre biraz uzuyor ama arkadaşlar bu videoda bitirmeye çalışacağım. Şöyle yapalım. Burada rezervasyonları tekrar silelim. Bir daha yapalım. Hızlıca zaten anlaşıldı arkadaşlar. Şimdi şu an rezervasyon kaydı yok, sildim. Listelemek için 2'ye basalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir kayıt yok. Bir tane oluşturuyorum. Kim gidecek? 10-20 TC'li Saliha. Kaç kişi gidecek? İsterseniz önce birer kişi yapalım. Çanakkale'ye gidecek. 3 numaralı. Kaç kişi? Bir kişi. Tarih. Bunu ezberledik. Bugünkü tarih. Tekrar bir kayıt daha yapalım. 123 TC'li 4 numaralı İstanbul'a gitsin. Kişi sayısı bir kişi. Tarih. Bugünkü tarih. Tamam. Listeliyorum. Rezervasyonum iki tane kayıt var. Birisi 1500 lira, biri 2200 lira. Birer kişi gidiyor. Şimdi güncelleme yapalım. Şimdi bu kişileri ikişer kişi yapalım. Yani 1500 lira 3000 olacak. 1200 lira da 2400 lira olacak. Güncellemek için 3'e bastım. Kimi güncelleyeceğim? 1 numaralı kişiyi. Gene Çanakkale'ye gitsin. Ancak kişi sayısı 2 olsun. Güncelleme tarihi. Bugünkü tarih. Tamam. Şimdi 2 ile listeliyorum. Gördüğünüz gibi bu 3000 lira oldu. Şimdi bu arkadaşı da güncelleyelim. 2 kişi olsunlar artık. Güncellemek için 3'e basıyorum. Güncellemek rezervasyon numarası 2. Burada gene aynı şekilde 4 numaralı yere gitsin. Kişi sayısı 2 olsun. Güncelleme tarihi 2'ye basıyoruz. Gördüğünüz gibi güncellememizi yapıyoruz arkadaşlar. Yani burada şunları da güncelleyebildik. Yani sayıları güncelledik, kişi sayısını. Otomatikmen fiyatlar da değişti. Gideceği yeri de değiştirebiliriz arkadaşlar. Sorun değil. Yani 10-20 TC'li kişi Çanakkale'ye gidiyorsa İstanbul'a, İstanbul'a gidiyorsa Edirne'ye güncelleme yaparak değiştirebiliriz. Doğal olarak fiyatı da değişecektir.
Şimdi sıfıra bastım, sıfıra bastım, sıfıra bastım. Süre 27 dakika olmuş arkadaşlar. Silme basit ama burada videoyu durdurayım. Bir sonraki video silmeyi de yapıp programı bitireceğiz. Otomasyonu bu şekilde tamamlamış olacağız. Bir sonraki video buluşalım arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar. Tabii kodları bir baştan sona göstereyim. Çünkü düzeltmeler yaptık. Tamam arkadaşlar. Şurada da bir şey yapmıştık. Müşteri C'de bir ekleme yapmıştık. Pardon, turlar C'de. Onu da baştan sona gösteriyorum. Düzelttiğimiz yeri artık kontrol edersiniz. Sadece o güncelleme kısmında düzeltme yaptık. Orayı göstereyim ben size. Sil değil de şu güncellemenin içerisinde. Şurada bir güncelleme fsek yaptık sanırsam. Yapmadıysak da yapacağız. Yapacağız. Bunu bir sonraki video yapacağız. Düzeltmelerimiz var ve son silme işlemiyle birlikte bir sonraki video otomasyonu tamamlayacağız arkadaşlar. Bir sonraki video buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.